Benim fotolara bak. Bunları geç. Bunlar en güzelleri. Bu ne mıh? Bunu ben niye koydum ya? Bir hevesle koymuşum takım elbise falan.
Güzel.
Ya sen amına koyayım. Bu erkek şeyi vardı bir tane. BQ muydu? Q1 mıydı? Bir tane var ya böyle iş adamlarını koyuyorlar devamlı. Hatırlamadın mı? Chat biliyorsunuz ya.
Bu ne lan?
Q1 mı ne var ya böyle? QQ mu GQ mu? Ha ha ha. Onun kapak fotoğrafına çıkacak adam gibi aynen. En güzeli bu ya.
Aga burada çok çirkin çıkmışım ama ya. Niye bu fotoğrafı koydun?
Ya mutlu çıkmışsın kızım. Çirkinlik önemli değil ki. Mutluyuz. Ben bu ne burada? Şahin K gibi.
<laughs>
Yani ama önemli değil. Burada mutluyuz yani. Şu saçıma da 200 lira aldılar. Fön vurdu bağladı bu kadar. Hı hı. Burada ayak masajı yapıyorum. Başka bir şey sanmışlar.
Ne sanmışlar?
Ablanın ayağına bir şey mi oldu falan. Yani onu mu heal'lıyorsun gibisin. Bak İrem'den önce bu. <laughs> Maganda gibi. <laughs> Ama bak burada güzel çıkmışım bence.
Bu iyi, bu iyi.
Bu iyi değil mi?
Bu iyi bayağı.
Bizim alışveriş yapmamız lazım. Ben İstanbul'a gittim alışveriş yapacağız diye ya zamanında. İstanbul'a geldiğimde de bitlenme mi yayılmış? Kudu bir şey mi yayılmış?
Uyuz uyuz.
Uyuz yayılmış, kaşınma böyle herkes kaşınıyormuş falan. Sakın gidip kıyafet deneme dediler. Alışveriş de yapamadık. E aynı amık. Niye, ne aynı la? Arkadaşlar bu arada Kato'yu gördünüz. Yeni gelenler için hangisi?
Ama bak oradaki saçım.
Bu mu?
Ha.
Ya burada küt değil aşk.
İlk tanıştığımızda böyleydi.
Uzamıştı, uzamıştı, kesmemiştin yine.
Allah Allah.
Yok bu uzun ya aşkım. Bayağı küttü senin saçın ya. Aga saçını küt kullanmanı seviyorum ama sen kilo aldım diye kesmek istemiyorsun.
Kilo verince keseceğim.
Kilo veririz ya. Kilolar verilir abi.
Peki o gömlek derinliği nedir?
Benim mi? Bir tık açılı orası. Bir tık açık. Ne yapayım? Doğuştan közcü gömleğiymiş. Yapacak bir şey yok. Başka var mı? Bu liseden. Kaşlara bak. Bak o zamanki kaşlar albay, emekli albay. Şimdiki karımızla. Yılan ya. Heh, şunu gösterecektim. Katya'nın fotoğrafı.
Hı hı.
Katya'nın fotoğrafı.
Gittikçe bana benziyor ama görürsün.
Hmm, aynen.
Budur.